Bir şarkı söyler misin bize Mustafa Kemal? Ölmezliğe dair. Sen ey ölmezliğin sırrına eren şair, büyük mimarı Türkiye'mizin, bir şarkı söyler misin? Üzme, yetişir üzme derdin bir zaman. Neydi derdin söyler misin? Şahane gözler şahane düşmezdi dilinden. Ey en güzel gözlerin sahibi, için kan ağlasa da yüzün gülerdi. Hep şen şatır türküler söylettin milletine sen. Şarkı söyleyişin, zeybek oynayışın, şiir okuyuşun, nutuk verişin, dillere destandı Mustafa Kemal. Türküler söylerdin Urumeli'den, Alişimin kaşları kara derdin. Estergon Kalesi'nden, Tuna'dan kaç kere bize selam gönderdin. Şimdi de biz türkü yakalım sana. Milletçe söyleyelim. Sensiz mahur faslını neyleyelim? Gayrı hüzzam makamına kaldı işimiz. Sana bağlılığımız, seni sevişimiz, bize hava gibi, su gibi, güneş gibisin Mustafa Kemal. At mermer örtünü üstünden, gel at koşturduğun bu meydana, bir meclis-i neşve kurduk sana. Cepheleri, meydanları, kürsüleri ko bir yana, bir şarkı söyle bize Mustafa Kemal'im. Haykır yedi düvele diz çöktüren sesinle dağ başını duman almışı. Topla etrafına Bayburtlu'yu, Dadaş'ı, bir bar oyna Mustafa Kemal'im, titresin meydan. Geç oradan Sivas'a, başla kıvrak endamınla halaya. Efelerin hatırı kalmasın, bir harmandalı oyna ki Mustafa Kemal'im, kaysın altımızdan toprak. Sonra hep beraber söyleyelim türkümüzü. Dağ dağ, şehir şehir, köy köy, dalgalansın bayrak. Bir şarkı söyle bize Mustafa Kemal'im. Bir şarkı söyle bize.
Saygıdeğer konuklarımız, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Türk Musikisi Korosu'nun Öğretmenler Günü için hazırlamış olduğu Baş Öğretmenin Sevdiği Şarkılar konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük insan, Ulu Önder Atatürk, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Millet, Meclis, Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul etmişlerdi. Onun doğumunun yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz seksen bir yılından beri kutluyoruz Öğretmenler Günü'nü. Başöğretmenlik ona en yakışan sıfatlardan biri olsa gerek ve onun en güzel özelliklerinden biri de şüphesiz musiki şinaslığı. Biz bu akşam atamızın, baş öğretmenimizin baş tacı ettirdiği birbirinden güzel eserlerle karşınızdayız. Yolunu Yunus Emre'nin sevgisiyle, Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsüyle, Mevlana'nın felsefesiyle, Atatürk'ün öngörüsüyle süsleyen, hiçbir şey olamadım, bari öğretmen olayım diyen değil, öğretmen oldum, daha ne olayım diyen, dersinin değil, öğrencisinin öğretmeni olmayı becerebilen, her şeyden önce insan olan ve insan yetiştirmeye önem veren Atatürkçülüğün gerçek kitabı öğretmenlerimize selam olsun. Huzurlarınızla, bizim öğretmenimizi davet ediyorum. Değerli koro şefimiz Sayın Muhtar Çukurlu. Saygıdeğer konuklarımız, Öğretmenler Günü için özel olarak hazırlandığımız bu gecede çok özel bir onur konuğumuz var. Değerli şefimizin İstanbul Belediyesi Konservatuarı yıllarında ve üniversite korosunda öğretmenliğini yapmış olan hocaların hocası, çok değerli hanımefendi Süheyla altmış dört aramızdalar.
Hoş geldiniz hocam. Değerli şefimiz sizin bizi onurlandıracağınız haberini verirken gözleri doldu, sesi titredi, biz hepimiz şahidiz. Ayrıca bugün konser provasında da gönlümüzü fethettiniz hocam. Diyecek başka bir şey yok.
Siz de benim gönlümü fethettiniz.
Sağ olun hocam.
Çok güzel bir koro.
Sağ olun. Değerli konuklar, konserimiz rast eserlerle başlıyor. Girisen Asım Bey'in bir hane rast peşrevinden sonra Dede Efendi'nin Rastkar Nevi'ni dinleyeceksiniz. Gözümde daim hayali canan.